İnsan aciz bir varlıktır. Bu acizliği nedeniyle hata yapmaya çok yatkındır. Allah'ın dilemesi dışında hiçbir nefis kendisi için bir yarara malik değildir. Allah, insanlara günahlarından sonra tevbe etme imkanı da tanımıştır. Tevbe, Rabbimizin bizlere nasip ettiği büyük bir kolaylıktır. Bağışlayıcı ve merhamet edici olan Yaratıcımız bir Kuran ayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle emretmiştir. Ve de ki, Rabbim, bağışla ve merhamet et. Sen, merhamet edenlerin en hayırlısısın.
Ayette Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dua ederken Allah'tan bağışlanma dilediğini görmekteyiz. Bu dua, hatalarımızdan sonra Rabbimize nasıl yönelip döneceğimizi bize göstermektedir. Kişi, işlediği hatadan ötürü pişmanlık duyup tevbe ederek gönülden Allah'a yönelirse, Rabbimizin kendisini bağışlamasını umut edebilir. İşlediği hataya aklının takılıp üzülmesi ve Allah'ın rahmetinden umut kesmesi asla söz konusu olmamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarında Yüce Allah'tan bağışlanma dilemesi tüm iman edenler için önemli bir örnektir.
Global yayıncılıktan büyük bir hizmet daha. İki cihan güneşi, rahmet elçisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını ve mücadelesini konu alan tam on bir filmlik görülmemiş bir V C D seti. Görüntü kalitesi ve birbirinden etkileyici görsel efektlerle benzerlerinden çok farklı bir set. Üstelik elli değil, otuz beş değil, sadece yirmi yedi Y T L. Evet, yanlış duymadınız. Sadece yirmi yedi Y T L ödeyerek bu muhteşem sete sahip olabilirsiniz. İşte bu setteki filmlerden bazıları. Dünya tarihine yön veren kutlu insan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onun dünyaya geldiği gün güneş büyük bir müjdeyle doğdu. Onunla birlikte ilim geldi, cehalet son buldu. Adalet geldi, zulüm son buldu. O, Allah'ın kendisine bildirdiği İslam ahlakını hayatının sonuna kadar büyük bir azim ve kararlılıkla yaşadı, insanlara anlattı. bin dört yüz yıl önce tek başına başlattığı nur, bugün tüm dünyayı sarmış durumda. Bu muhteşem sete sadece yirmi yedi Y T L ödeyerek sahip olabilirsiniz. Osmanlı padişahlarının Resulullah sevgisi. Bu belgeselde Kuran ahlakını gönülden yaşayan Osmanlı sultanlarının İslamiyet'in yayılması için gösterdikleri çabayı ve adaletli yönetim anlayışlarını görecek, Yüce Allah'a ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan derin iman ve bağlılıklarına yakından şahit olacaksınız. Bu iki belgesel film dışında birbirinden değerli tam dokuz eser daha bu muhteşem setin içinde. Sakın kaçırmayın. Bu muhteşem sete sadece yirmi yedi Y T L ödeyerek sahip olabilirsiniz. Hemen sipariş edin. Global Yayıncılık sipariş hattı sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir.
Harun Yahya'nın tüm çalışmaları Allah'ın Kur'an'da bildirdiği ayetler ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti doğrultusunda hazırlanmıştır. Bu nedenle tüm eserlerde hikmetli bir anlatım oluşmuş, birçok insan bundan etkilenmiştir. Kur'an'da şöyle buyrulur. Dediler ki, sen yücesin. Bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yok. Gerçekten sen her şeyi bilen, hüküm ve hikmet sahibi olansın. Harun Yahya eserlerinin etkisi de Rabbimizin bir lütfudur. Meydana getirdikleri etkiyle bu eserler Allah'ın bir ayetinde bildirdiği gibi yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar anlatılmaya devam edecektir. Bu amaçla Amerika'dan Endonezya'ya, İngiltere'den Sri Lanka'ya, Malezya'dan Avustralya'ya kadar birçok yerde Harun Yahya eserlerinden yararlanılarak hazırlanan konferanslar verilmiştir. Harun Yahya eserleri önemli fuar alanlarında da yerini almıştır. Çoğu insanın ilk bakışta dikkatini çeken bu eserler yoğun ilgi görmüştür.
Hazreti Adem Kıssası. Hani Rabbin meleklere, muhakkak ben yeryüzünde bir halife var edeceğim demişti. Onlar da, biz seni şükrünle yüceltir ve sürekli takdis ederken, orada bozgunculuk çıkaracak ve kanlar akıtacak birini mi var edeceksin dediler. Allah, şüphesiz sizin bilmediğinizi ben bilirim dedi. Ve Adem'e isimlerin hepsini öğretti. Sonra onları meleklere yöneltip, eğer doğru sözlüyseniz bunları bana isimleriyle haber verin dedi. Dediler ki, sen yücesin. Bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yok. Gerçekten sen her şeyi bilen, hüküm ve hikmet sahibi olansın.
Ey Adem! Bunları onlara isimleriyle haber ver dedi. O, bunları onlara isimleriyle haber verince dedi ki, size demedim mi? Göklerin ve yerin gaybını gerçekten ben bilirim. Gizli tuttuklarınızı ve açığa vurduklarınızı da ben bilirim. Hani Rabbin meleklere demişti, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan bir beşer yaratacağım. Ona bir biçim verdiğimde ve ona ruhumdan üfürdüğümde hemen ona secde ederek yere kapanın. Böylece meleklerin tümü topluca secde etti. Ancak iblis, secde edenlerle birlikte olmaktan kaçınıp dayattı. Dedi ki, ey iblis, sana ne oluyor secde edenlerle birlikte olmadın? Dedi ki, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan yarattığın beşere secde etmek için var değilim. Dedi ki, öyleyse cennetten çık. Çünkü sen kovulmuş bulunmaktasın. Ve şüphesiz din gününe kadar lanet senin üzerinedir. Dedi ki, Rabbim, öyleyse onların dirileceği güne kadar bana süre tanı. Dedi ki, öyleyse sen kendisine süre tanınanlardansın. Bilinen günün vaktine kadar. Dedi ki, Rabbim, beni kışkırttığın şeye karşılık andolsun ben de yeryüzünde onlara sana baş kaldırmayı ve dünya tutkularını süsleyip çekici göstereceğim ve onların tümünü